Usain Bolt with the first penalty.
Taraftar Sözlük nokta com'un sunduğu iddaa tahmin ve analiz programımız başlıyor.
Evet sevgili bahis severler, yeni bölümümüze hoş geldiniz. bir Ekim Cumartesi gününün bülteniyle yeniden sizlerle birlikteyiz. Evet, milli maçlar bitti sonunda ve harika maçlarla liglerimize dönüyoruz dedik. Yine size chat bölümünde cumartesiden Adana Demir Galatasaray maçını soruyoruz. Canlıda izleyenler oy kullanabilirler ve aynı zamanda like'ları, beğenileri gönderirseniz yayınımıza şöyle sağlam bir beğeniyle liglerimize dönelim. İnşallah güzel bir hafta sonu geçiririz diyelim şansımızın da yardımıyla. Her zaman şansa ihtiyacımız var biliyorsunuz. Tam sekiz maç sizler için e, yorumlamaya çalışacağım. Kendi fikirlerimi söyleyeceğim daha doğrusu. Kafanıza yatanlardan kuponlar oluşturabilirsiniz ve aynı zamanda İddaabilir mobil uygulamamız için de yine İddaabilir yazarak iki D ve iki A ile hem Google Play hem Apple Store'dan indirip şansımıza ortak olabilirsiniz. Herkesin katılında e, katıl butonu var YouTube'da biliyorsunuz. Bizde de var ama bizim uygulamamızda tek ödemeyle ve şu an en ucuz bizde, e, onu söyleyebilirim. Tek ödemeyle üç editörü görebiliyorsunuz. Yönetmenim chat bölümünde de paylaştı. E, linklerini uygulamamızı indirip dediğim gibi tek ödemeyle üç editörün kuponlarını görebilirsiniz. Şansımıza ortak olabilirsiniz. Onun dışında da WhatsApp grubumuza gelebilirsiniz. Daha fazla e, tekli maçlar, sistem kuponları, ekstra canlı maçlara ortak olabilirsiniz. WhatsApp grubu içinde e, şartlarımızı ve fiyat bilgisi için e, yine iddaabilirim et gmail nokta com ekranın altında yazan mail adresimize mail atarak şartları öğrenebilirsiniz. Sevgili dostlar, hızlıca maçlara geçeceğim. Çok fazla uzatmamaya çalışacağım. Öncelikle şunu uyaracağım sevgili dostlar. Milli maçlar dönüşü biliyorsunuz her zaman hani iyi bıraktığımız takım kötü dönebiliyor. Kötü bıraktığımız takım daha iyi dönebiliyor. Bir şekilde etkilenebiliyor takımlar ve her zaman sürprizlere açık. Vay niye böyle oldu? Vay şunu da yatırdılar. Vay bunu da patlattılar demeyin. Çünkü milli maçlar dönüşü gerçekten sürpriz sonuçlar çıkabiliyor. O yüzden sürprizlere yakalanmamak adına daha çok biliyorsunuz gollere yöneliyorum. Ben bol gollü olacak maçları seçmeye çalışıyorum. Kim yenerse yensin biz e, iddiamız tutsun, kuponumuz tutsun e, felsefesiyle ilerlemeye çalıştığım için daha çok gollere gideceğim. Ee, sevgili dostlar, dediğim gibi sekiz tane maçımız var. Bu arada taraftar sözlük nokta com'u mutlaka takip edin. Girin, entire açın, yorumlar yapın. Gerçek taraftarın buluşma noktası her zaman söylüyoruz. Köşede logosu duruyor. Taraftar sözlük nokta com, ekşi sözlük gibi bir şey. Girip orada mailinizle e, kaydolup e, yorumlarınızı bekliyoruz sevgili dostlar. Ayrıca Instagram ve Twitter'dan da taraftar sözlük yazarak e, en doğru ve spor bilgilerini doğru bir şekilde, hızlı bir şekilde oradan ile, ulaşabilirsiniz diyelim. Barış Dalar, Fatih Bostancı, hepiniz hoş geldiniz. Barış Can Özçelik, hepinize teşekkürler. Normalde cuma günleri oluyordu bu yayınlarımız ama şimdi fırsat bulduk, Perşembeden çekelim dedik sevgili dostlar. Evet, Dediğim gibi like'ları, beğenileri gönderirseniz yayınımıza seviniriz ve kanalımıza abone değilseniz abone olarak bizleri desteklerseniz her zaman sizler için bu şekilde e, önerilerde bulunmaya çalışıyoruz biliyorsunuz. Maçlarımıza geçelim. Tabii bu arada yönetmenim ekrana versin, ben söylemedim ama milli maç arasında zaman zaman kötü günler geçirdik. Zaman zaman iyi günler geçirdik. Tabii bu milli maçlar biliyorsunuz hazırlık maçı tadında ama uluslar e, ne? Uluslar Ligi koydular mesela. Şampiyonlar Ligi ve UEFA Avrupa Ligi dışında Konferans Ligi'ni çıkardılar. Yani maksat daha fazla maç olsun, daha fazla bahis alınsın. Bu maçlar bu yüzden kondu. Dediğim gibi güzel yüksek oranlı tercihlerimiz de oldu. İşte WhatsApp'tan yine canlıdan güzel devre aralarında iki seksenlerden falan kazandık. Sizlere önerdiğim maçlardan da dediğim gibi yüzde yetmiş civarında bir başarıyla bitirdik. Ama uygulamamızda da yine zaman zaman tutan kuponlarımız, yatan kuponlarımız oldu. Hani ne kâr ne zarar ettik diyebiliriz. Biz öyle her zaman şöyle kazandık böyle uçtuk demiyoruz. Tabii ki kazandığımız da oluyor, kazanmadığımız da oluyor. Ay sonundaki kâra bakmak lazım. Diyelim e, yönetmenim ekrana verdi. Dediğim gibi bütün duyurularımızı e, yaptık. Reklamlarımızı yaptık. Şimdi gelelim Premier Lig'le başlıyoruz. on dört otuzda Londra derbisi var. Bir Kuzey Londra derbisi Arsenal Tottenham arasında oynanacak bu mücadele on dört otuz maçı olduğunun altını çizmek istiyorum sevgili dostlar. Neden? Çünkü her zaman söylüyorum sizlere on üç on beşteki Hollanda maçları, onun dışında on üç otuzdaki İngiltere maçları, on dört otuzdaki şey on üç otuzdaki İtalya maçları, on dört otuzdaki İngiltere Premier Lig maçları, hatta bizim ligimizde bile gündüz maçlarında bir şekilde sürprizler çıkıyor. Yani alışkın olmadıkları için takımlar, yani sürpriz derken alt dersin üst biter, bir dersin iki biter filan. Bu şekilde bu derbiyi de tabii Toto'ya da almışlar. E, sürpriz de bekleniyor birçok kişi tarafından. Tabii bu maçın beklentisi nedir? Arsenal'in iyi oyunuyla kendi sahasında taraftar desteğiyle Arsenal yener, Arsenal iki gol atar filan falan. Yani o şekilde beklentisi var ama ben bu mücadelede e, şöyle bir şey söyleyeceğim. Tabii derbi olduğu için e, taraflar ona göre bir oyun oynayacaklardır. Böyle paldır küldür iki takım da açık oynayıp e, yenmek için, tabii ki yenmek için oynayacaklar ama çok da açık oynayacaklarını düşünmüyorum. Arsenal'i dört iki üç bir ile sahada görüyoruz. Biliyorsunuz Jesus geldiğinden beri çok e, katkıda bulunuyor takıma. İlginç yerlerden ilginç pozisyonlara girip goller atabiliyor. Yine Saka ve Martinelli kanatlardan e, katkılarda bulunuyor. Odegaard da yine e, forvet arkasından yine Xhaka ile birlikte For, e, hücuma destek oluyor. Tottenham'da da Richarlison yine alışma dönemini geçirdi ve Heung-min Son'un da sahada olacağı ve üç dört iki bir ile sahada olacağını e, düşünürsek e, Tottenham'ın da hücum gücü Conte ile, Conte ile beraber harika işler çıkarıyorlar biliyorsunuz. İki iyi takımın e, kapışması olacak tabii ki. Boşluk bulup arkaya sarkarak yine veya duran toplardan uzaktan şutlarla e, Tottenham'da burada bol bol Arsenal kalesini yoklayacaktır. Size şu maçı hatırlatmak isterim. Arsenal'in biliyorsunuz Manchester United'da oynamış olduğu bir mücadele vardı. Daha çok Arsenal'in ayağında geçen bir futbol. Manchester United'ın kapandığı ve kaptığı toplarla e, hücum geçişiyle, kontralarla goller bularak Arsenal'in daha iyi oynadığı ama Manchester United'ın kazandığı bir maç izlemiştik. Yani bu maçta böyle olabilir. Arsenal tabii ki taraftar desteğiyle kendi evinde bu maçı kazanmak isteyeceklerdir ve son yıllarda bu derbilerde hep ev sahibi takımın kazandığına şahit oluyoruz.
E, Arsenal öyle bir kaza yaşam, yaşamak istemeyecektir. Daha fazla, daha az boşluk, yani boşluk vermemeye çalışacaktır Tottenham'a ama Tottenham'da dediğim gibi çok formda bırakmıştık en son milli ara öncesi. Sporting kazasını saymazsak Avrupa'da ligde gayet iyi gidiyorlar. Arsenal lider on sekiz puanla, Tottenham'da on yedi puanla hemen arkasında. Kulusevski şüpheli görünüyor Tottenham'da ama oynayabilir gibi görünüyor. Arsenal'de herhangi bir sakat cezalı görünmüyor sevgili dostlar. Şimdi bu maça baktığımız zaman dediğim faktörlerden dolayı gündüz de olması sebebiyle, derbi olması sebebiyle iki tarafta temkinli olacaktır. Her ne kadar bol gollü geçecek gibi olsa bile Arsenal'in kazanması daha yüksek oranda e, olsa bile ben Tottenham'ın bu performansıyla, bu formuyla bu kadar çok yüklenen Arsenal'in arka tarafındaki boşlukları yine e, Kane'le, Heung-min Son'la, biliyorsunuz Heung-min Son'un patlama gücünü ve dribbling gücünü, e, sprintlerini tehlikeler yaratacağını ve bol bol pozisyona girebileceğini düşünüyorum. Evet, genelde bu maçlar bazen çok golsüz de bitebiliyor. Mesela bir Tottenham maçı vardı, hatırlayın. E, Merseyside derbisinde e, Liverpool Tottenham, şey Tottenham diyorum. Liverpool neydi? Everton değil mi? Maç e, beş iki falan bitebilecek kadar pozisyon vardı ama sıfır sıfır bitmişti. Orada da uyarmıştım sizleri. Yine sürpriz çıkmıştı. Hani Liverpool favori olmasına rağmen kazanamamışlardı. İşte üst Liverpool iki gol atar olmamıştı ama bu maçta öyle sıfır sıfırlık bir maç beklemiyorum açıkçası. İnşallah da öyle olmaz. Ama çok fazla gol sayısı çıkmayabilir. Karşılıklı gol var idealden bir kırk altı orandan alınabilir diye düşünüyorum. Ben her iki takımın birbirine gol atması ve e, maçın sonuna doğru da iki takımın da temkinli olacağını ve kaybetmemek için oynayacağını düşündüğüm için sonlara doğru gelecek bir golle iki bir ya da bir iki şeklinde bir maç geçebileceğini düşünüyorum. İsteyenler hiç bulaşmasın. Dediğim gibi gündüz maçı olduğu için, yine dostumuzun da dediği gibi golsüz de bitebilme ihtimali olduğu için ama bazen de erken gelen golle, penaltıyla Leicester maçı nasıl patladı mesela? Leicester'ın da mutlaka kazanması gerekiyordu. Hatırlarsınız, burada bir gol patlaması yaşayabiliriz demiştim. İnanılmaz bir sonuç çıkmıştı. İlk yarıdan bol gollü bir maç olmuştu. Burada da yani karşılıklı gol var bir gelir gibi ama ondan sonra sanki çok fazla uçmaz gibi maç yüksek orandan değerlendirmek isteyenler de bir doksandan değerlendirebilirler. iki üç gol aralığını dediğim gibi bir birle devam eden bir oyunla sonlara doğru bir taraf atar iki bir ya da bir iki alır ya da bir birde kalabilir. bir birle bir sürpriz çıkmış olur zaten beraberlik çıktığı için. O yüzden ya bu şekilde değerlendirin. Mesela bakın Arsenal'ler üç buçuk altı olur diyor Aytekin. Yani iki bir onun dediğine de uyuyor. Dediğim gibi bir bir iki bir civarında ben de bir maç bekliyorum. İdealde karşılıklı gol var, alacaksanız alın ya da yüksek orandan iki üç golü bir doksandan değerlendirin diye öneriyorum ama bu tür maçlar ana kuponlara girmez sevgili dostlar. İdeal iki, ideal üç dediğimiz alternatif kuponlarda değerlendirebilirsiniz bence. İkinci maçımıza geçelim. Frankfurt e, Union Berlin mücadelesi sevgili dostlar. E, biliyorsunuz Bundesliga'da e, Union Berlin şu ana kadar oynanan maçlarda e, lider konumunda bulunuyor ve iki takımın da zayıf yönlerine ve e, etkili oldukları yönlere baktığımız zaman iki tarafında e, uzaktan şutlarla, ara toplarla, kontra ataklarla, sağdan soldan kanat ortalarıyla etkili olabildiğini görebiliyoruz. E, bol gollü, zevkli bir mücadele bekliyorum aslında ben bu mücadelede. Union Berlin şu an tek namağlup takım. Frankfurt'ta yedinci sırada ve kendi sahasında mutlaka e, yenip üst sıralara e, tırmanmak isteyecektir ve dediğim gibi yenmek için oynayacağı için bol bol e, hücum edecektir. Union Berlin'de oyunun içine girecektir diye düşünüyorum. Onların da dediğim gibi buraya kadar gelene kadar yedi maçta namağluplar on beş gol atıp dört gol yemişler. Öyle kolay gol de yemiyorlar. Dediğim gibi ara paslarla defansın arkasına sarkarak ve duran toptan da gol görebiliriz. İki takımdan da bu mücadelede. Frankfurt tarafında orta sahada e, gerçi o şüpheli görünüyor. Çok, çok önemli bir sakat cezaları yok gibi her iki takımda da ve dediğim gibi Frankfurt yenmek için oynayacağını düşündüğüm için Union Berlin'de oyuna gireceği için burada e, çok güzel bir karşılıklı gol var maçı olabilir. Oranı böyle bir otuz bir otuz beş olsa almazdım ama güzel bir oran da açmışlar. bir elli sekiz gibi. E, o yüzden burada karşılıklı gol görebiliriz. Frankfurt iki bir yenebilir veya Union Berlin bir iki, iki iki böyle bol gollü bir maç çıkabilir. Dediğim gibi e, Union Berlin üç beş iki şeklinde oynadığı için kanatlardan bol bol e, aynı e, şey gibi bizim Osayi Samuel'le Ferdi gibi Fenerbahçe'de hani böyle üçlü savunma oynadıklarında kanatlardan bol bol bindiriyorlar diye. O şekilde olabilir. Frankfurt da yine üç dört iki bir oynadığı için onlar da Knauf ve Jakic yine kanatlardan bildirebilir. Burada bol bol kanat varyasyonları, kanat e, organizasyonları görebiliriz. O yüzden karşılıklı gol ideal olacaktır. Oran riski almaya değdiği için ana kuponları almasanız da yine ideal ikilere, alternatiflere alabilirsiniz diye düşünüyorum sevgili dostlar. Bu arada Galatasaray maçını chatte sormuştuk. Oy kullanmışsınız. Ee, yalnız izleyen ve oy kullanan sayısına göre like'larımız eksik kalmış. Unutuyorsunuz herhalde. Onları arada hatırlatayım. Like, beğeni desteklerinizi ve abone olabilirsiniz videonun altındaki abone ol tuşundan. Adana Demir kazanır. Adana Demir'e çok güveniyorsunuz. yüzde kırk bir ile Galatasaray kazanır. yüzde otuz üç berabere biter. yüzde yirmi altı şeklinde. Arkadaş bu maça iki üç skor oynadı. Delirmiş herhalde. Şey mi? Frankfurt maçına mı? Olabilir vallahi. Erken bir golle iki üç, iki iki öyle bir gol olabilir. Var ve üst olabilir dediğin gibi Aytekin. Yani bu tür maçlarda böyle yüksek oran kovalayın yani. Var ve üstte ben de girerim yani. Ama alternatif kuponda girerim yani. bir doksan beş oranı var. Var ve üst hani bir birde kalmayacağını düşünerek mantıklı. O da yüksek oran denemelerinizde sizlere yardımcı olabilir. Gelelim Premier Lig'de e, sevgili dostlar. Biliyorsunuz kraliçenin ölümünden dolayı maçlar ertelenmişti. Ondan sonra milli araya girildi. Şimdi birkaç haftadır da maç yapmıyor takımlar. Belki dinlenme fırsatı buldular. Sakatların geri dönmesi, tekrardan e, Liverpool'u zaman zaman performansında düşüşler görmüştük. İyi başlayamamıştı lige biliyorsunuz. Brighton takımında da Graham Potter e, ayrıldı ve Chelsea ile anlaştı biliyorsunuz. Onların başına da De Zerbi geldi. E, genç teknik adam e, ve ilk maçına çıkacak yanlış hatırlamıyorsam. Tabii o geldikten sonra henüz maç yapmadı Brighton takımı ve Brighton takımını biz alırız genelde zaman zaman büyük takımlara karşı, özellikle sahada mücadeleci ruhuyla, fizik yapısıyla e, iyi alan kapatmasıyla ve hücuma hızlı çıkışlarıyla birlikte bol bol pozisyona giren bir Brighton var şu anda. Dördüncü sırada e, altı maç sonunda on üç puan aldılar. on bir gol yiyip beş gol, e, on bir gol atıp beş gol yediler ve West Ham galibiyeti var deplasmanda mesela. E, Leicester'ı beş iki yenmişlerdi hatırlarsınız. Yani e, Liverpool'un da çok iyi başlamadığını e, göz önüne alırsak, hani Napoli karşısında dört bir kaybetmişti en son biliyorsunuz. Ajax'ı e, Şampiyonlar Ligi'nde iki bir yenmişlerdi ama defanslarında çok fazla açık veriyorlar ve Brighton'ın bunu değerlendirebileceğini düşünüyorum ben. Yeni hocasıyla da beraber Roberto De Zerbi ile birlikte burada e, hücumda etkili olacaktır. üç beş iki şeklinde yine onlar da e, Solly March ve e, Trossard'la yine kanatlardan etkili olacaklardır zaman zaman diye düşünüyorum ve en az beş altı pozisyona gireceklerdir. Liverpool kazansa bile burada Brighton'ın golü bence e, alınmalıdır diye düşünüyorum. Milli ara dönüşü burada bir sürpriz yaşanabilir. Yani sürpriz derken gol atmasından bahsediyorum. bir yetmiş beş oranıyla karşılıklı gol var önereceğim. Tabii ki sadece Brighton'ın golü değil, Liverpool'un da gol atacağını düşünüyorum. O yüzden bir yetmiş beş gibi yüksek oranıyla alternatif kuponlarınızda diyelim e, deneyebilirsiniz. Karşılıklı gol varı sisteme de mesela handikap sıfır alın. Yani Liverpool'un kazanmasını bir yirmi birden değil de Liverpool'un iki bir zor da olsa sonlara doğru kazanabileceğini öngörüyorum. Ama sistemde denerim ben bunu. Handikap sıfırı da e, üç kırk beş oranıyla iki birlik skora göre değerlendirebiliriz. iki bir skorun oranı da yedi elli sevgili dostlar. O da kulağınızın arkasında bir yerde dursun diye öneriyorum sevgili dostlar. Var yüz yüz demiş İsmail Metin. Brighton, Konyaspor gibi büyük takımların başına bela. Aynen Barış'talar. Aynı fikirdeyiz sizlerle. Demek ki güzel. Aynı fikirde olduklarınızı değerlendirin ama bana katılmıyorsanız, yok Liverpool bir sıfır alır, üç sıfır alır, gol bile yemez diyorsanız kendi fikrinizi değerlendirin her zaman ki kazanınca da kaybedince de kendinizle baş başa kalın. Gelip bana sen demiştin senin yüzünden falan demeyin yani. O yüzden kazanırken de kaybederken de biz hep şansımızın yanımızda olmasını e, söylüyoruz. Çünkü Brighton pozisyonlara girer, altı pastan kaçırır, boş kaleye kaçar, direkten döner. Vay sen dedim Brighton e, atamadı da ne goller kaçırdı gördün mü? O yüzden e, maçları da izlemeseniz de özetleri mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Gelelim dördüncü maçımıza. Norveç'ten seçtim bu mücadeleyi. Tromsø Molde mücadelesi. Bunu neden seçtim hatırlarsınız, bundan milli aradan önce, iki hafta önce, üç hafta önce bir maçını almıştık Tromsø'nün. Sizlere anlattım mı yoksa bazen unutuyorum. Sizlere tabii yedi sekiz maç alıyorum ama onun dışında maçlarım da oluyor. Uygulamadaki kuponlarda kullanıyorum. İddaabilir mobil uygulamamızda veya WhatsApp grubumuzda ekstra maçlar olarak öneriyorum. Bodo Glimt maçı vardı. Evet. Sizlere de anlatmıştım Kuzey Norveç derbisi diye. Evet hatırladım şimdi ve burada bol gol beklediğimi söylemiştim. Tromsø tarafından da sürpriz yapılabilir demiştim. Kendi evinde büyüklere, yani üstüne gelen takımlara oyunu e, girip onlar da müthiş hücum gücüyle sürpriz yapabiliyorlar demiştim ve o maçı Tromsø üç iki kazanmıştı. Burada hem varını hem var ve üstünü her şekilde almıştık. Kendi evinde daha etkili olan bir Tromsø var ve Bodo Glimt maçını burada referans alabiliriz. E, Molde'de yine bol bol Üstüne gidecektir. Tromsø'nün deplasmanda da olsa lider yine kazanmak için oynayacaktır ama Tromsø'nün de etkili ataklarını bol bol izleyeceğiz diye düşünüyorum burada. İki takım da önemli bir sakat cezalı görünmüyor. Yine günün güzel karşılıklı gol var maçı bence. bir kırk beş oranıyla Molde, Tromsø Molde maçına karşılıklı gol var öneriyorum. Ama aynı zamanda bu maçın bir birde kalmayacağını düşünüyorum. Sistem kuponunuza ya da yüksek oran hedeflediğiniz ya da tek maç M B S bir tek maç kuponlarınıza da üç buçuk üstünü alabilirsiniz. iki otuz beş orandan iki iki üç iki gibi yine Bodo Glimt maçı gibi bir maç bekliyorum açıkçası. Kafanıza yatıyorsa, aynı fikirdeyseniz bunu da bu şekilde değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Molde yese, yense bile hani yenebilir yenemez demiyorum ama mutlaka gol veya goller yiyecektir sevgili dostlar bence. Evet, gelelim on yedide oynanacak Kayserispor Trabzonspor mücadelesine. Beşinci mücadelemiz bu da tabii bir gündüz maçı. Trabzonspor en son bıraktığımızda eksikleri vardı, sakatları vardı. Ee, zorlanıyorlardı maç kazanırken. Avrupa'da hani Kızılyıldız'ı yendiler, yüzümüzü güldürdüler. Ee, ondan sonra Gaziantep'i son dakikada gelen tartışmalı bir golle, faul tartışmasıyla yine e, yenmişlerdi ama dediğim gibi defansta sallanan bir Trabzonspor var. Hücumda her ne kadar etkiliyse de defansta dediğim gibi çok pozisyon veren bir Trabzonspor var ve Kayserispor'da kendi evinde etkili bir takım ve şu anda kendi evinde namağlup üç maç oynadı. Üçünü de kazandı ve gol yemeden kazandı. Kendi evinde beş gol atıp hiç gol de yemedi. Ve şöyle bir istatistik vereyim sizlere. Kayserispor'un bu, bu sene oynadığı e, mücadelelerin tamamında, işte kaç maç oynadı? yedi maç mı? Tamamında yani hiçbirinde karşılıklı gol var olmadı. Hep yok oldu. Ya yendi, gol atamadı, e, gol yemedi ya da yenildi, gol atamadı. Dorukhan Toköz gibi, Edin Visca gibi eksikleri var e, Trabzonspor'un ama dediğim gibi bu deplasmanda Kayseri'nin üstüne gittiğiniz zaman Kayserispor da yine etkili oyuncularıyla, etkili hücum gücüyle, kendi evinde taraftarın desteğiyle yine yapılan açıklamalar var. Biz yine kazan, yani namağlup serimizi sürdüreceğiz, kazanmak için oynayacağız e, demişlerdi. Bu anlamda tabii ki aklımıza direkt goller geliyor. Trabzonspor'un da defansını düşününce yine Mustafa Pektemek gibi, Gavranovic gibi, Mehmet Yam gibi etkili hücum oyuncularıyla Trabzonspor'a karşı gol bulabilir diye düşünüyorum. Kendi sahasında bu anlamda oran da gayet doyurucu bence, yeterli. bir elli bir oranıyla, bir elli bir oranıyla karşılıklı gol var öneriyorum sevgili dostlar. Bu mücadelede Trabzon yense bile gol yiyecektir diye düşünüyorum. Efe Emiroğlu selam demiş. Hoş geldin kardeşim. Kayseri maçı net var maçı demiş. Aytekin bana katılmış. Güzel, bana katıldığınız zaman hoşuma gidiyor. Derman abi Kayseri önerdi ama Trabzon kendine geldi beni. Gol bile atamaz demiş Barış Dalar. Ben sürpriz bile çıkabileceğini düşünüyorum. Ee, Barış Dalar, o zaman sen e, karşılıklı gol varımızı alma kardeşim. Yok oyna. Sakın benim dinleyip e, fikrini değiştirme. Evet. Like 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 demiş sevgili Aziz gelmiş. E, bizim her şeyimiz, haber müdürümüz. E, yedek yönetmenimiz, ikinci yönetmenimiz, görüntü yönetmenimiz, her şeyimiz Aziz gelmiş, hoş gelmiş. E, like beğeniyi hatırlatıyor o da sizlere. Evet, bu maçta karşılıklı gol var. Çok rahat ilk yarıdan bile gelebilir diye düşünüyorum ben. Onun dışında burada bir e, sürpriz bekliyorum ben de. Derman gibi Kayseri galibiyeti beklemesem de Kayseri'nin burada bir bir ya da iki ikilik sonuçta bir beraberliği kurtarabileceğini düşünüyorum sevgili dostlar. Bu anlamda sistem kuponunuza da maç sonu sıfırı üç on iki oranıyla e, değerlendirebilirsiniz. Eğer benim gibi sürpriz bekliyorsanız, beklemiyorsanız direkt Trabzon galibiyetini alıp geçebilirsiniz ee, sevgili dostlar diyelim. Evet. Nerede kaldık? Gelelim altıncı maçımıza. Cambuur P S V mücadelesi var. Bakın bu mücadeleyi de şundan dolayı önereceğim. Yine burada yüksek oran denemesi, yani yüksek oran derken böyle iki buçuk üst falan falan şeklinde değil de ee, burada şöyle bir yüksek oran denemesi yapacağız. Cambuur'u da hani az önce Tromsø Molde maçında anlatıp Bodo Glimt maçını referans almıştım ya. Cambuur maçında da hatırlarsanız birkaç hafta önce e, Cambuur Alkmaar'la oynamıştı kendi evinde ve o maça girdik mi girmedik mi hatırlamıyorum ama takip ettim ben o maçı. Alkmaar'ın kötü bir günündeydi ve Cambuur çok fazla pozisyona girmişti. elli beşinci dakikada kırmızı kart görmesine rağmen hala sanki Alkmaar on kişi gibi Cambuur saldırmıştı. Tabii ki performansına baktığımızda son dört maçtır yenildiğini görüyoruz. Hatta bu dört maçın üçünde gol bile atamadı Ajax'a ve Groningen'e karşı ama dört üç üç oynayan bir Cambuur var. Yine P S V de aynı şekilde ve çok formda bir P S V var. Biliyorsunuz maçı ertelenmişti. Feyenoord maçı öncesi Avrupa'daki maçı ertelenmişti Arsenal'le ve dönüşte Feyenoord'a karşı yine Toto'da vardı bu maç. Yenebileceğini, yenemese de berabere kalacağını önermiştik ve dört üçlük harika bir maç çıkarmışlardı. Burada da yine Avrupa maçı öncesi tabii sevgili dostlar, bu arada bu hafta sonu maçlarından sonra Avrupa'da oynayacak takımlar var. Şampiyonlar Ligi'nde, UEFA Avrupa Ligi'nde falan. O yüzden bazı takımlar ilk yarıdan hemen işi bitirip ikinci yarı rotasyona gidip belki oyuncularını dinlendirebilirler. O yüzden hızlı bir başlangıç bekliyorum P S V'den ve Cambuur'un da sürpriz bir golle veya gollerle skora katkıda bulunabileceğini düşünüyorum. Bu anlamda e, burada ilk yarıdan gelecek iki golü değerlendirelim. Orana gidiyorum yani biraz da. Tabii ki varlar, üstler, P S V kazanırlar. Bunların hepsi olması beklenti zaten. bir üç gibi bir P S V galibiyeti zaten bu maçın beklentisi ama ben ilk yarı bir buçuk üstle bu maçtan bir seksen iki oran alabiliriz diye düşünüyorum. İlk yarıya sıkıştırmayalım, doksan dakika oynayalım derseniz doksan dakikaya da dört beş gol sıkıştırabilirsiniz tekli ya da sistem kuponlarınızda iki elli beş oranıyla. Çünkü dediğim gibi bir üç gibi P S V'nin kazanmasını beklediğim için, böyle yedi sekiz gole çıkacağını düşünmediğim için dört beş gole sıkıştırıp hani üç buçuk üstü oynayınca tamam önü açık oluyor. beş golden de fazla olunca kazanıyorsunuz ama bir yetmiş oranı var. O yüzden dört beş gole sıkıştırırsak iki elli beş oran alıyoruz. Bunu da sistem ya da tekli olarak değerlendirebilirsiniz. Ee, ana kuponları olmasa da ikinci e, alternatif kuponlara bir seksen iki oranıyla ilk yarı bir buçuk üstü de değerlendirebilirsiniz. Sevgili dostlar, yanına bir maç daha koyduğunuz zaman, atıyorum Liverpool'un varını koyduğunuz zaman üçe yakın oran elde edersiniz bence. Gelelim yedinci maçımız. Sizlere de e, chat bölümünde sormuştuk. Adana Demir e, Spor e, Galatasaray mücadelesi. Sizlerinden gelen oylara baktığımız zaman Adana Demir'e daha fazla güven var. yüzde otuz sekiz kazanır demişsiniz. Galatasaray kazanır yüzde otuz iki. Berabere biter yüzde otuz şeklinde.
Evet, burada her dediğinize katılıyorum. Adana Demirspor da yenebilir, Galatasaray da yenebilir, berabere de bitebilir ama ne olursa olsun bu maçın sıfır sıfır bitmesini hiçbirimiz düşünmüyoruz herhalde, değil mi? Adana Demirspor'un e, ne kadar hücumda kuvvetli olduğunu, defansında da açıklar verdiğini ve Galatasaray'ın da henüz yavaş yavaş oturmaya çalışan bir takım olduğunu, İstanbulspor'la milli arada bir hazırlık maçı yaptı. Mata da oynadı orada. Hala e, zekasıyla verdiği paslarla hani oynayabilecek, en azından biraz süre olabilecek potansiyeli olduğunu gösterdi Juan Mata. Adana Demir de dediğim gibi Onyekuru oynayacak, Belhanda oynayacak, bütün oyuncuları sahada olacakmış gibi görünüyor. Herhangi bir sakat cezalı yok. Tabii Emre Akbaba, bu saydığım oyuncular Galatasaray'ın eski oyuncuları ve bu tür o maçlarda öyle duygusallık işin içine girmez, profesyonellik işin içine girer ve daha da eski takımlarına karşı, gönderildikleri takıma karşı daha iyi performans göstermek isterler ki geçen sene hatırlarsınız Adana Demir'in sahasındaki mücadelede iki sıfır kaybetmişti Galatasaray'ın, o zaman tabii kadrosu kötüydü. Yunus Akgün'ün e, golleriyle Adana Demir kazanmıştı. Adana Demir'de defansta kırmızı kart cezalısı var, Rakitski. Onun dışında eksiği yok. Galatasaray'da da e, Sergio Oliveira amcasının vefatı nedeniyle ülkesine gitti. Oynayamayacak, kadroda olmayacak. Onun yerine e, Mitsu kadroda olacak. İki takım da kazansa şaşırmayız. Yani bu maçı oturup kahvemizi alıp e, ilk yarıdan bile gelebilecek bahis bence karşılıklı gol var olacaktır. bir kırk beş gibi de güzel oran açılmış. O gün gelene kadar daha da düşebilir bu bir kırklara, bir otuz sekizlere falan. O yüzden evet Aytekin, farkındayım. Ee, sanki içimi okuyorsun. Aynı fikirdeyiz birçok maçta. Ee, içine ben kaçmış. <laughs> Ya da benim içime sen kaçmış. <laughs> Evet. Bu maçta da karşılıklı gol var yazmamış Aytekin ama o da aynısını düşünüyordur herhalde diye düşünüyorum. Karşılıklı gol var idealde ana kuponları alınabilir. Hatta yanına bir maç daha koyup iki oranlık bir maç oluşturulabilir. Onun yanında yüksek oran biliyorsunuz hem idealden ne yapılabilir diye söylüyorum ya da tekli olarak ya da sistemde yüksek orandan ne yapabiliriz diye söylüyorum. Bu maçla ilgili yüksek orantı, yüksek oranlı tercihim de ilk yarı bir buçuk üst olacak sevgili dostlar. iki otuz beş orandan ilk yarıda daha henüz on, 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 on ile yirminci dakika arasında bir gol. Ondan sonra da otuz ile kırk arasında bir gol daha bekliyorum. Hatta şöyle bir şey geldi aklıma. İlk yarı bir buçuk üst, evet iki otuz beşten tekli olarak değerlendirilebileceği gibi bir de şöyle bir şey açtılar ya. Birinci yarı karşılıklı gol var. Bakın üç yetmiş oranı var. Bak bunu yazmayı unutmuşum ha. Bunu da not alalım. Bak bu da bir kuponda değerlendirilebilir. İlk yarı K G V üç yetmiş. Sisteme korum ben bunu. üç dört beş veya dört beş altı koyarım yani sistem kuponuma, neden olmasın. İlk yarıdan bir birlik bir skor sanırım çoğumuz düşünüyordur. Bu maçla ilgili tercihlerde ideal, sürpriz, sistem için hepsini tek tek söyledim. Düşüncelerim böyle. Şey, e, kimin yeneceğine girmiyorum ben. Galatasaray'da iki bir üç bir yenebilir. Adana Demirspor da iki bir üç bir yenebilir. Her tür sonuca açık bir maç sevgili dostlar. Uygulamamızda ve WhatsApp grubumuzda da ben bu maçı kullanırım. Yönetmen yine chatte paylaşınca aklıma geldi. İddaabilir mobil uygulamamızı da indirip dediğim gibi piyasadaki en ucuz uygulama olarak tek ödemeyle üç editörün kuponlarını görerek fikir olsun diye e, indirip satın alıp kullanabilirsiniz sevgili dostlar. Dediğim gibi elimizden geldiğince en ucuz şekilde sizlere hizmet vermeye çalışıyoruz. E, WhatsApp grubumuz için de ekranda yazan iddaabilirim et gmail nokta com iki D V iki A var yine iddaabilirim yazarken mail atıp şartları sorup öğrenebilirsiniz. Kafanıza yatarsa WhatsApp grubumuza da gelebilirsiniz. Yeri gelmişken onu da hatırlatayım dedim ve son maçımıza gelelim. E, yedi maç oldu. sekizinci maçımız e, bunu şundan dolayı aldım. Mesela e, Galatasaray maçını karşılıklı gol var aldın. Kayseri maçını, e, Trabzon maçını veya Tromsø Molde maçını karşılıklı gol var aldın. Ne yaptın? iki, iki civarı bir oran elde ettin. Bunu da üçüncü maç olarak tabii her eklediğiniz maç kupona biraz riski arttırıyor ama oranı arttırmak amaçlı şöyle bir şey yapabilirsiniz. Mallorca Barcelona mücadelesi. Burada referans alacağımız maç tabii Muriç'in gol atıp öne geçtiği ve Real Madrid'in dört bir yendiği bir maç vardı. Bir iki hafta önce hatırlarsanız yine Toto'da vardı bu mücadele. Real Madrid dört bir kazanmıştı. Mallorca kendi evinde etkili olabilen bir takım. Evet, Barcelona'ya belki gol atabilir ama Barcelona bunu çevirecek güce sahip. Onlar da en son Bayern Münih'e iyi oynadıkları ilk yarıda üç gol bulabilecekleri mücadelede iki sıfır yenilmişlerdi ve dönüşte Elche'yi üç sıfır yendiler. Müthiş bir uyumu var e, Dembele ile Lewandowski'nin ileride. E, ve her ne kadar Depay sakat da görünse e, başka da önemli eksiklikleri yok gibi görünüyor. Barcelona bu maçı ilk yarıdan itibaren dediğim gibi Avrupa'ya da hazırlık yapması açısından Inter'le mücadelesi var. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde Inter'le oynayacak hafta içi. O yüzden ilk yarıdan skoru almak için e, full hücum başlayacaktır ve ilk yarı dep gol sıfır beş üst, böyle en ideal bir otuz beş orandan dediğim gibi az önce bahsettiğim iki maçı alıp yanına da bunu ilk yarı dep gol sıfır beş üstte bir otuz beş yapıp oranı üç seviyelerine çekebilirsiniz diye düşünüyorum. Onun dışında tabii ki ideali e, Barcelona'nın iki gol atmasıdır yine. Bunu da yine kuponunuzun birine oran yükseltmek için dep gol bir buçuk üstü e, değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. bir otuz orandan riskli tercihte dep gol iki buçuk üstü, yani Barcelona'nın kendisine iki buçuk üstü alıp e, iki sıfır beş orandan tekli ya da sistem kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz diye düşünüyorum sevgili dostlar. Tam sekiz tane maçı enine boyuna ayrıntılarıyla elimden geldiğince, dilim döndüğünce fikirlerimi söylemeye çalıştım. İnşallah sekizde sekiz ya da en kötü aksilik yaşanırsa sekizde yedide falan kalırız ve umarım kazançlı bir gün olur. Dediğim gibi bunlar hepsi gelebilir ama yarısı da gelebilir. İki maçta tutabilir çünkü milli maç dönüşü, kimi nasıl bulacağımızı bilemiyoruz ama her şey yolunda olursa, futbol futbol olursa ve e, beceriksizlikler, şanssızlıklar olmazsa umarım sekizde sekiz ya da sekizde yedi yaparız. Cumartesi günü güzel geçerse pazar gününe dikkat edin. Pazar günü çok fazla güzel maç yok zaten. Birazdan pazar videomuzda yine karşınızda olacağız. O günden de yedi tane maçım var. Cumartesi bülteni daha güzel. İnşallah güzel geçer. Dediğim gibi güzel geçmezse pazar günü asılmayın. Ee, hayırlısı bakalım. Bu, bu olayı bir kumar olarak görmeyin. Bu nihayetinde biraz şans oyunu ve başkasının e, ayaklarında kaderiniz. O yüzden her zaman zevk almak için oynayın. Kaybettiğinizde üzülmeyeceğiniz miktarlarla oynayın. Bu uyarılarımızı da yapalım. Kazandığınızda da ufak ufak harçlık yapmış olursunuz. Buraya kadar bizi izleyip like, beğeni gönderen ve kanalımıza abone olan dostlarımıza teşekkür ediyorum sevgili dostlar. E, kupon şansınız bol olsun diyorum. E, sağlıcakla kalın. E, birazdan pazar videomuzda yeniden görüşmek üzere. E, ha bu arada şeyi bitirelim. Tam kapatıyordum. Anket aklıma geldi. yüzde kırk Adana Demir kazanır. Galatasaray kazanır. yüzde otuz üç ve berabere biter. yüzde yirmi yedi şeklinde sizlerden de oy gelmiş. Adana Demir'in yen-, yenmesine daha çok oy kullanmışsınız. Hayırlısı bakalım. Umarım çoğu şeyde aynı fikirdeyizdir ve güzel bir hafta sonu olur inşallah diyelim. Sağlıcakla kalın. Ee, görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.
Taraftar Sözlük nokta com'un sunduğu iddaa tahmin ve analiz programımız sona erdi.
Evet, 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 evet sevgili bahis severler. Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı İddaabilir T V'ye hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.